Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ramazan'ın son günü. Ee, hepiniz inşallah oruçlarınızı tutmuşsunuzdur, tutabilmişsinizdir değerli takipçilerim. Oruçlarınız mübarek olsun, Ramazanınız hayırlı olsun kardeşlerim. Ramazan'ın son günü e, ne yapmam e, gerektiğini arkadaşlar akşamdan karar veremedim. E, ve dedim ki bir lavaş tarzı yufka arası hemen tavada bir şeyler yapayım istedim. E, bir miktar hamur yoğurdum göz kararıyla, kişi sayısına göre e, düşündüm, edatlarını tavama göre ayarladım arkadaşlar. Ve hamurlarımı yumurta büyüklüğünde tutup e, hemen açtım küçük bir oklavayla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel lavaşlarımız oldu, mis gibi. Peki e, sahurda e, ne düşündüm arkadaşlar? Yeşilliğimi yıkadım, e, patatesimi, yumurtamı kaynattım. E, dürüm tarzı arkadaşlar, içerisine sizler daha değişik peynir e, veya arkadaşlar e, dolabımızda her neyimiz varsa evimizde onlarla bir dürüm yaparaktan son kahvaltımızı yapabiliriz. E, zaten e, ben bu videoyu attığımda Ramazan'ın son günü arkadaşlar. Ben böyle bir şey yaptım son günde. İnşallah sizlerin de e, son sahuru güzel geçmiştir. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Beğenilerinizi, yorumlarınızı atmayı bırakmayı unutmayın değerli takipçilerim. Şimdi e, lavaşlarımız pişti. E, son aşamaya geldik arkadaşlar. Peki lavaşlarımızı bu e, şekilde bırakırsak kuruma yapabilir. E, biz de şimdi bunları arkadaşlar üzerlerine şöylece bir su serpelim. Göz kararıyla yapışma hamur olmayacaktır. E, gördüğünüz gibi suyumu serpmeye başlıyorum arkadaşlar. Lavaşlarımızı iki üç dakika ıslak beklettikten sonra yerlerini değiştirelim ve bir poşete bağlayıp kapatalım. Yumuşasınlar, yumuşacık olsunlar. Hoşça kalın, hayırlı bayramlar.